Sevgili izleyenler, şu an e, Halep keçisi çiftliğinde çekim yapıyoruz. Keçilerimiz Reygras'ta otluyor. E, Halep keçisi malumunuz üç beş litre süt verme kabiliyeti olan bir keçi ırkımız, milli bir keçi ırkımız. yüz hayvandan iki yüz elli yavru alabiliyor. Yani genelde iki üç yavru veriyor. Erkekleri yüz otuz kilo ve üzerine ulaşabiliyor. Erkekleri biraz ilerideler. Birazdan ama yakınlaştırıp çekeceğiz. Halep keçisi çok uysal karakterli bir keçi ırkı. Adı keçi ama karakter olarak kendisi keçi olmayan bir ırk. Çünkü çok uysallar. Keçilerin içine doğru yürüyelim Mehmet Bey. Gerçekten Halep keçisi köyden e, kente göçü önleyebilecek, işsizliği ortadan kaldırabilecek yegane bir keçi ırkımız. İhracata gidiyor. Şu ana kadar biz çok sayıda damızlık Halep keçisi çiftliği kurdurduk. Sayısız keçi satışı yaptık. Azerbaycan'a kadar gönderdik. Yakın bir zamanda Libya ve Sudan'a da göndereceğiz. Yürüyelim keçilerimizin olduğu yere doğru. Yani e, gördüğünüz gibi sevgili izleyenler, dikeni bile yiyebilen ender bir keçi. Dikenle bile beslenebiliyor. Böğürtlen dikenlerini yemişler. Tarlaya doğru böğürtlen dikenlerinin genişlemesi söz konusuydu ama keçiler bizi bu e, handikaptan kurtardılar şu an. Yürüyelim, evet. Şimdi e, keçilerimize e, on keçiye bir dekar reygrasla e, reygras ektiğimizde beslemek mümkün. Çok az bir yeme ihtiyaç duyulabiliyor. Yine tefgras ekebiliriz. Torunoğlu Tohumculuk bünyesinde Türkiye'ye tanıttığımız yem bitkileri bunlar. Evet arkadaşlar, şu an tekelerin yanına geldik, yaklaşalım. Rekabet var. Kızları paylaşma konusunda rekabet var. Kavga ediyorlar. Gerçekten genç tekeler. Bir buçuk yaşında ama devasa olmuş durumdalar.
Halep keçileri koltuk memeli hayvanlar. Sarkık memelere sahip değil. Ormanı içinde problemsiz otlama yapabilirler. Görüldüğü gibi dikenleri yiyorlar Halep keçileri, böğürtlen dikenlerini. Evet. Şimdi e, kıl keçilerinin yanında Halep keçisi yetiştiriciliğine de önem verilmeli. Halep keçisi yirmi adet keçi besleyen bir çiftçi fevkalade geçimini sağlayabilir, e, hayatını ikame ettirebilir. E, yine e, Halep keçilerimiz e, hem dağlık alanlarda, meralarda otlayabiliyor, hem ovada beslenebiliyor. Erzurum dahil tüm Türkiye coğrafyasının her tarafında beslemek mümkün. Hem son derece soğuğa dayanıklı hem de son derece sıcağa dayanıklı bir keçi ırkı. Yalnız kışın keçiler nerede olursa olsun, tüm keçiler için bu geçerli. Keçinin yattığı ağılın, ahırın sıcak olması gerekiyor. Soğuk, yarı açık, çatısı çok yüksek ahırlarda, ahırlarda keçi beslemek mümkün değil. Keçiler yavru atarlar soğuğu gördüğünde. Şu an köylerde bile keçi sütü, sevgili izleyenler, altı liraya, altı liraya satılıyor litresi. Keçi peyniri otuz beş kırk liraya dayandı. Gerçekten yirmi otuz keçisi olan bir çiftçi fevkalade geçimini çıkarabilir. Evet, kavga başladı, yine rekabet. Yakından çekelim Mehmet Bey keçilere. Dudu yerken. Tamam.